Şimdi bir kısım Müslümanlarda, kadın Müslümanlarda, Müslüman yazarlarda da, bazı erkek Müslüman yazarlarda da aşağılık kompleksi ve büyük olma arzusu, bir de diğer insanların içerisinde yer edinebilme, bir imaj kazanabilme arzusu olduğu için bir kısmı için söylüyorum tabii, züppelik ve bilmişlik, lafazanlık, böyle üst perdeden konuşma ve ukalalık ana tema olarak hakim oluyor. Bu tip kişilerde bak dikkat ederseniz yani bir Türk İslam Birliği ideali olmuyor. Yani Türk İslam Birliği oluşsun, İslam dünyaya hakim olsun, Kur'an ahlakı dünyaya hakim olsun. Zaten orada adamın öyle bir ne ümidi var, ne amacı var, ne de böyle bir isteği var. Daha ziyade dinsiz olan kesime, Marksist olan kesime yalakalık yapmak, onların beğenisini kazanmak, işte Etiler'de, kahvehanelerde oturduğunda biraz adam yerine konmak veya televizyon programlarına çıktığında adam yerine konmak için böyle biraz züppe, biraz Darwinist, biraz materyalist, biraz hafif komünist ağzı kokan bir üslupla onlara hem yalakalık hem de böyle şirin görünme politikası içerisinde oluyorlar.
Evet.
Zaten ne konuştukları da hakikaten anlaşılmıyor. Orada kardeşim dediği doğru.
Evet.
Yani <laughs> neyi savunduğunu anlayamıyorsun.
Evet.
Yani zaten züppe yazarların klasik özelliği oluyor. Yani böyle anlaşılmamazlık, anlaşılmazlık asıl hedef oluyor.
Evet.
Yani mesela diyor ki falanca yazarın mesela bir sözü vardır diyor. Oradan bir giriyor. Ulan diyorsun adam kimleri biliyor ya. Mesela hiç adı sanı duyulmamış bir yazarın ismiyle geçiyor.
Evet.
Demek ki diyorsun adam bu felsefe kitaplarını yalamış yutmuş.
Evet.
Yani dini konuları tenzih ederim değil mi?
Evet.
Adamdaki ilme bak ya diyorsun. Arada da birkaç Fransızca kelime geçiriyor. Yani o züppeliğin ve aşağılık kompleksinin adeta bir laboratuvar yansıması gibi. Farkında değil o. O muazzam sükse yaptığı kanaatinde çok özür dilerim bazı avanaklar da onu alıyor. Yani o da ona hayran oluyor. <laughs> Yani işin korkunç yanı o.
<laughs> İnşallah.
Değil mi? Yani tencere yuvarlanıyor, kapağını buluyor adam.
Evet.
Onun alıcıları da var. Yani züppe hayranları da var.
Evet.
Böyle garibanlara, böyle ezik, aşağılık kompleksi içerisinde olanlara söyleyeceğim söz şu olabilir. Samimi olsunlar. Samimi olacaklar.
Evet.
Samimi olmayan bir söz etkili olmaz. Mesela adam her gün yazıyor. Senelerce okursan yani bir milimlik bir bilgi bulamaz. Neyi savunduğu belli değil.
Evet.
Ya kardeşim mesela ben açıkça çıkıyorum ortaya, Türk İslam Birliği'ni savunuyorum. İslam Birliği'nin hakim olmasını istiyorum diyorum.
Evet.